Merhaba sevgili öğrenciler. Üçüncü ünite tekrarımızla karşınızdayız. Üçüncü ünite konu olarak çok fazla zor konusu olmayan ama kelime anlamında oldukça yoğun bir ünite. In The Kitchen ünitesi. In The Kitchen ünitesinde bizim öncelikli olarak hatırlamamız gereken 4. 5. hatta 6. sınıfta tekrar olarak gördüğümüz konulardan bir tanesi olan miktar belirten yapılar dediğimiz quantifiers yapıları. Quantifiers yapıları dediğimizde hatırlıyorsanız bir ortak olanlar, yani hem sayılabilen hem sayılamayan nesneleri ifade ederken kullandığımız yapılar vardır. Bir de ayrı ayrı sadece sayılanlar ya da sadece sayılamayanlar için kullandığımız yapılar vardı. Bunları şöyle bir gözden geçirelim isterseniz birlikte. İlk önce some'dan bahsetmek istiyorum. Some sayılamayan nesneleri ifade ederken biraz anlamına gelmekteydi, hatırlıyorsunuz. Sayılanlarla ilgili kullandığımızda ise birkaç anlamına gelmektedir. Genellikle biz some'ı olumlu cümlelerde kullanırız. Fakat burada some'la ilgili özel bir parantez açmamız gerekiyor. Nedir bu? Some rica ve istek cümlelerinde kullanılırken soru cümlelerinde de karşımıza çıkabilir. Hemen örnek verelim. Burada gördüğünüz üzere. Would you like some cookies? Tekrar söylüyorum. Rica ve istek cümlelerinde some soru cümlelerinde kullanılabilir. Onun dışında some'ı biz sadece olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Örneğimize tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Would you like some cookies? Biraz kurabiye ister misin? Diğerine geçiyorum. Ortak olarak kullandığımız diğer yapımız any yapısı. Any'nin anlamı hiç demektir. Hem sayılanlarla hem de sayılamayanlarla kullanılabilir. Any'yi biz soru cümlelerinde ve olumsuz cümlelerde kullanıyoruz. A lot of çok demektir. Bu da yine aynı şekilde hem sayılabilen hem sayılamayan nesnelerle kullanılır ve olumlu cümlelerde karşımıza çıkar. Farklı olan iki tanedir arkadaşlar. Bir tanesi a few, anlam olarak az demektir. Sayılanlarla kullanılır ve olumlu cümlelerde kullanılır. Diğeri de sayılamayanlarla kullandığımız a little. Bu da yine aynı şekilde az anlamına gelir. Sayılamayan nesnelerle kullanılır ve olumlu cümlelerde karşımıza çıkar arkadaşlar. Üçüncü ünitede özellikle dikkatinizi çekmek istediğim nokta sıralama ifadeleri dediğimiz sequencing ifadeleri. Burada en çok kullandıklarımızdan bahsediyoruz hemen. First ya da firstly, ilk ya da ilk olarak. Öncelikle bunlar nerede karşımıza çıkacak ondan bahsetmek istiyorum. Bu sıralama ifadeleri yemek tariflerini anlatırken soru olarak karşımızda mutlaka çıkacağını düşündüğüm yapılardan bir tanesi bu arkadaşlar. Karışık olarak verilen bir tarifi sıralamanız istenebilir. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken sıra ve anlamsal anlamlar şunlar. First, firstly, ilk ya da ilk olarak, second ya da secondly, ikinci olarak, ikincisi anlamında, then ya da next, daha sonra, after that, nokta noktadan sonra, ondan sonra anlamında kullanılabiliyor. Finally, son olarak anlamına geliyor. Burada dikkat etmenizi istediğim şey şu, then ve after that birbiriyle karıştırılabilir. After that'ten önce mutlaka bir ifade vardır. Örnek söylememiz gerekirse işte soğanları doğruyoruz. After that işte we chop the onions. After that we fry them until they get brown gibi bir ifade kullandınız işte. Soğanları doğruyoruz. Ondan sonra işte kahverengi olana kadar kızartıyoruz şeklinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bizim sıralama cümlelerinde ya da sıralama ifadelerinde bize ipucu olacak olan iki tane yapı vardır arkadaşlar. Bir tanesi first, bir tanesi de finally. Bunları zaten yerleştirdiğinizde geri kalanları mutlaka yapacağınıza inanıyorum. Üçüncü ünitenin en ama en bana göre en önemli ifadesi bağlaçlar. Ve kesinlikle iki tane soru geleceğine inandığım kalıplardan bir tanesidir bu arkadaşlar. İki bağlacımız vardır. Özellikle üstünde durmak istediğim after ve before. After sonra demektir. Before da önce demektir. Bunları çevirirken lütfen dikkat etmenizi istediğim nokta şudur arkadaşlar. Her ikisi de kendinden sonraki cümleye göre Türkçe'ye çeviriyorsunuz. İşte yüzümü yıkadıktan sonra yatarım gibi bir cümle kurmak istediğimizde after I wash my face, I go to bed şeklinde kullanırsınız. Bunu tam tersi kurarsanız anlamsal olarak zaten yanlış olur. Dediğim gibi bu anlattığım bu sayfada ya da bu bölümde kesinlikle ama kesinlikle 2 ya da 3 tane soru geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Gelelim önemli kelime yapılarımıza. Biliyorsunuz 3. ünite yemek ünitesi. Yemek pişirirken kullandığımız ifadelerle olan ifadeleri ilgilendiren bir ünite bu. Hemen şöyle hızlıca kelimeleri bir gözden geçirelim beraber isterseniz. Bake, fırında pişirmek, boil, haşlamak, chop, doğramak, crack, kırmak, hani yumurtayı kırmak şeklinde. Delicious, lezzetli, fold, katlamak, hamuru katlamak anlamında. Fry, yağda kızartmak, grill, ızgarada pişirmek, heat, ısıtmak, ingredients, malzemeler, özür diliyorum. Process, yapılışı, recipe, tarif, roast, yine fırında pişirmek. Roast ve bake arasındaki farka dikkat etmenizi istiyorum. Bake genellikle hamur işi şeyler için kullanılır. Roast, et, tavuk, balık türü şeylerin fırında pişirilmesiyle alakalıdır. Pour, dökmek, slice, dilimlemek, stove, fırın anlamında ya da ocak anlamında kullanılır. Fried, kızarmış, mix, karıştırmak, mixture, karışım, sour, ekşi, spicy, baharatlı, mash, ezmek ya da püre haline getirmek, salty, tuzlu demek.
Burada kırmızıyla yazdığım yerlere özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Hatırlayacağınız üzere bu seneki en çok öğrencilere gelecek olan soru kalıplarından bir tanesi de grafik soruları. Grafik sorularını yorumlayabilmemiz gerekiyor arkadaşlar ve bu yorumlamayı yaparken bizim için en önemli dört kelime var bana göre. Most of çoğunluğu demektir. Half of yarısı, more than nokta noktadan fazlası, less than nokta noktadan daha azı anlamında. Bize bir grafik verip grafikteki sayıları yorumlamamız istendiğinde bize ipucu olacak olan önemli kelimelerdir bu dört tanesi. Tekrar ediyorum. Most of. İşte most of the students like reading comic books. İşte öğrencilerin çoğunluğu komik kitaplar okumayı tercih ediyor. Half of the students. Öğrencilerin yarısı. More than half yarıdan fazlası. Less than half yarıdan daha azı gibi kullanılabiliyor arkadaşlar. Ayrıca ikinci ünite ve üçüncü ünitede ortak kullanabileceğimiz bazı kelimeler var. Yine bunlar da önemli bana göre. Bunları bir gözden geçirelim birlikte sizinle. Can't stand, katlanamamak, encourage, isim olarak kullandığımızda cesaret, fiil olarak kullanılabiliyor. O zaman da cesaretlendirmek anlamında. Ridiculous, saçma ya da komik anlamına geliyor. Fashionable, modaya uygun. En çok karıştırdığımız iki kelime unbearable ve unreliable. Unbearable, katlanılmaz. Unreliable, güvenilmez. Casual, günlük, sıradan. Hate, nefret etmek. Bunun dışında özellikle ikinci ünitede çok karşımıza çıkıyor bu kelimeler. To be crazy about, çılgınca sevmek anlamında. Buradaki to be'ler biliyorsunuz am is are olarak kullanılıyor. Örnek verecek olursak eğer, I am crazy about action films. Aksiyon filmlerini çok severim şeklinde kullanabiliyorsunuz. Fond of, düşkün olmak, keen on yine aynı şekilde ilgili olmak ya da düşkün olmak. To be interested in, bu da yine ilgili olmak anlamına gelmektedir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar.